Doğar doğmaz, ışıklar yanar yanmaz, senin dünyaların ışırdı dört yanında. Bitkilerin, faytonların, yastıkların vardı senin. Yüzümü güldüren göklerin vardı, serin serin denizlerin. Besbelli, yollarım seninle bulup da yitirdiğim bir cennete uğradı.
Sunu. Küçüğüm, sen şimdi on sekizindesin. Güzelliğin gün günden dillere destan. Hatıramda her biri seninle canlanan İzmir'in günlerinde, gecelerindesin. Sönmüş yanar dağlar, kaleler eteğinde. Yüzyıllardır uyuyan şu bizim İzmir. O aşık kadınları, Levent erkekleri nerede? Sahiden yaşayıp göçtüler mi? Kim bilir? Balkonlara, yalılara dalar düşünürüm. O günler uzaklaşan yelkenlerin peşi sıra. Akan bulutlar gibi geçmiş, ne iz ne hatıra. Sır şimdi bunca güzel hayat, güzel ölüm. Sır şimdi gözyaşları, saadet dilekleri. Bize gelen yüzyılların hikayesi sır. Eski İzmir diye ne varsa şunun bunun bildiği, yaşlıların kırık dökük anlattığıdır. Aşkı şehirler yaratır, şehirler yaşatır. Ben gönlümce yaşadım, gönlümce sevdim. Bilirim saadetim, yalnızlığım bundandır. Seni bulduğum, kaybettiğim günden bilirim. Aşklarının tarihi bir şehrin tarihidir diyorum. Gün gelir aşklarıyla anılır şehirler anılırsa. Niyetim sevdalı sözler etmek de olmasa, İzmir için ne yazarsam sana sunuyorum.
Nasıl yaşadımsa. Tarlalar deniz kenarında başlardı. Çift süren, bel belleyen, bağ budayan. Kıyıda ağ çeken adamların iz düşümleri düşerdi ufka. Akşam olur, gölgeler yürürdü bayırlara. Gölgelerin peşi sıra yollara dökülürler. Şimdi kapasam gözlerimi, dönsem hatırama, kadın, erkek, çoluk çocuk, yanık yüzleriyle dizilirler karşıma birer birer.
Açık elli, açık yürekli, pak çehreli. Hepsi kardeşim gibidir, hemşerimdirler. Çıksam gece vakti, dolaşsam evlerini, ya sofralarında tuzları yoktur, ya gaz bulunmaz lambalarında. Yol boyunca yeşil endekler vardı. Çitlembikler, bademler çiçek açtı mı, kokulu bir imbat eser havada. Savrulan çiçeklere döndürürdü çocukları. Benim esmerliğim o rüzgarlardan kalma. Sırt üstü uzanırdım kumsala hülyalı. Deniz ayaklarıma kadar gelir dalga dalga. Gökler üstüme gözlerin gibi alçalırlar. Gözlerin gibi uzaklaşır, derinleşirdi. Körfezin çıkışına daldıkça o yaşta yüreğimden sesler gelirdi. Bir gün ilk şiirlerimi söyledim. Senin memleketimin güzelliğini duyurmak için ayrı alemlerde yaşayanlara.
Memleketim, derdim memleketim. Dağına taşına seslenirdim içime vuran derinliklerinden. Yankılarda adımı dinlerdim sevdiğim göllerin, vadilerin. Dünyada hiçbir yer bence Türkiye kadar güzel değildir. Madem emeğimi toprağına harcadım, madem yorgunluğum göğüne dalmakta diner. Bir gün bağlardan, bahçelerden yürüdüm. Zeytinlikler ardından çam ormanları. Birden bir tepeye varınca esmeye başladı. Kır çiçekleri, kayalar, fundalar üzerinden oracıkta şehit olanların anıları. Oracıkta şehit olanların kanı karışmıştı çimenlerin yeşiline. Güler gibiydi her biri bir taşın gerisinde Rumeli'nin, Anadolu'nun bize benzer adamları. Orada uzandım çimenler üzerine. Orada çocukluktan gençliğe geçtim. Orada anladım ölmez insan. Ölülerinin inancıyla yaşar. Ölülerinin inancıyla ölürse.
Eskiden dünya küçüktü. Boyuma, adımlarıma göreydi sanki. Okulun yolu uzaktı. Bağımız daha uzaktı. Çocukluğum masal gibi geçti. Kıtaların, böceklerin, kaşiflerin isimlerini öğrendim. Çiçekleri suladım, hayvan otlattım.
Gün geldi, sevmeyi öğrendim. Hala kimseye benzemez. Görmeden duramadığım bir kız sonunda başkasıyla evlendi. Gün geldi, iyiliği anladım. İşsizdim. Bir arkadaşım iki ay kahrımı çekti. Başkalarının yanında çalıştım. Yağmur yağar, yolda olurdum. Saçlarım, tenim rüzgardan, ellerim tuttuğu işten memnun. Her gün hayatın, insanların oluyor. Islık çalıyor, şarkı söylüyor, çalışıyordum. Gün geldi, aklım erdi. Anladım, ben taşralı şair. Ben geri kalmış bir milletin, ben çalışan halkın bir çocuğuyum. Anladım ben, yaşamak bu kavgaya inanmak demektir. Ne zaman hatırlasam nerede, mahzun yüzümle kendimi, gezer dolaşır görürüm, aşklar, hevesler peşinde. Ben yeni gelen günü yaşarım. Bir günüm bir günüme benzemedi. Görürüm benim yıldızım gökte, tek başına yanar geceleri. Benim gözlerimde o hoş pırıltı var. Aynalardan, kitaplardan anladım. Kaderimi düşündüm hayatın içinde. Ben şairim, gerçek, gelecek adamıyım. Benim o eski ateş var içimde. Kendimi hür hissetmeliyim daima. Tadı kaçan eski aşklar beni sıkar. Bağlı kalamam yeminlere, kanunlara. Şu İzmir'de.
Şu İzmir'den aman, çekirdeksiz üzümden nar gelir. Şu İzmir'den aman, çekirdeksiz üzümden nar gelir. Sırma çeken cepken, ince melefemde dar gelir. Sırma çeken cepken, ince melefemde dar Gelir. Şu gençlikte aman ölüm bana efendi zor gelir. Şu gençlikte aman ölüm bana efendi zor gelir. Yavur İzmir aman, kordon boyu efendim şen olsun. Beni senden senden ayıranlar efendim kör olsun. Yavur İzmir aman, kordon boyu efendim şen olsun. Beni senden senden ayıranlar efendim kör olsun. Uzun olur aman gemilerin efendi direği. Uzun olur aman gemilerin efendi direği. Ne sert olur aman efelerin haydinde yüreği. Ne sert olur aman efelerin haydinde yüreği. Sen şöyle dur aman, kızlar çeksin alnında küreği. Sen şöyle dur aman, kızlar çeksin alnında küreği. Yavur İzmir aman, kordon boyu efendim şen olsun. Beni senden senden ayıranlar efendim kör olsun. Gavur İzmir aman, orada boyu efemde şen olsun. Beni senden senden ayıranlar efemde kör olsun.
Seyfi Bey.
Bir saniye. Evet, buyurun.
Benim bir aile oldu. Sokağında benim üstünde oturuyordu. Her gün beraber.
Güler'in aşkı.
Demek ki benim şansım var ki böyle bir dostla birlikteyim.
Güler'in aşkı. Güler'in aşkı içimde, gizliden gizliye gelişti. Tohumlar, taneler gibi. Usul usul boy attı. Gündüz işimde, gece düşümde. Güzdü, yağmurlar yağdı. Ovalar, bayırlar yeşerdi. Nasıl oldu anlamadım. Yürüdüm, yanımda yürüdü. Adımlarım adımlarına alıştı. Şu İzmir'e gide gele aylar, haftalar geçti. Çarşı, deniz kenarı bahçe. Nerede gördümse Güler'i aklımda yazılı kaldı. Güler'in aşkı içimde meraktı, sızıydı önce. Hasretti, gariplikti. Şimdi kollarımda arzu, kanımda sıcaklık, neşe.
Balkon. Sana geldiğim yağmurlu günleri hatırlar mısın? Pencereme açılan yol dönemecini. Aralar mısın hatıramı öyle her akşam, ılık gülüşlerinin gölgesiyle yüklü perdelerini? Bulutlar terk ederdi şehri daima. Akşamları gemiler terk ederdi. Bir balkonum kalırdı sanırım. Kaybolan gölgelere aşina. Vapur iskelesinde buluştuğumuz bir akşam, o akşam erkenden ayrıldık. Ve sonra hala hafızamızda devam ediyordu unutulmuş hayat maviliklerin. Hala hatırımdadır odama son gelişin ve gitmeden önce saçlarını tarayışın hala aynada.
Benim küçük öksüzüm, genç dulum, ben senin hem baban hem kocanım. Erken tenhalaşan karanlık arka sokaklarda bütün servetin gibi avuçlarıma bıraktığın geceler, sana küçük bir evden söz etmeliydim. Uzun bir aşktan sonra tekrar bütün beni sevenleri hatırlıyorum. O şehirde bütün tanıdıklarım ve sen. Sen beni severdin, sen iyiydin, güzeldin. Gene vapur iskelesinde buluştuğumuz akşamlar olacak. Rüzgar savururken saçlarını, eteklerini, ellerimde hafif teri ağırlığı küçük ellerinin, teninin kokusu kaplayacak şehri. Gene yan yana seyredeceğiz uzaklaşan bulutlarla gemileri.
Seninle. Seninle az gittik, uz gittik, oturduk bir yerde, düz çimenlerinin üstünde. Aşağıda deniz, uzakta yeni kale. Ne kadar güzeldi seninle. Seninle gezdik, tozduk, akşama ettik. Şarap içtik, öpüştük, faytona bindik, seviştik. İzmir'i bir daha sevdim. Ben hesaba gelmezdim. Ya yataktan çıkmazdım ya eve dönmezdim. Seninle yüzüm güldü, yalnızlıktan kurtuldum. Şöyleydim, böyleydim. Bundan sana ne, bana ne? Geç bir kalem bu lafları, sevişmeye bakalım seninle.
Vurun yalnızlığa. Yalnızlık öldürdü beni. Işığını gözlerimin önce, yüreğimin sevincini, yalnızlık aşkımı, hevesimi, gücümü, kuvvetimi. Göz göze geldiğim bütün karanlık pencerelerde yalnızlığın gözleri. Sokağa çıkan, eve dönen yıllardır yalnızlıktı benimle. Her kış gecesi saat yedide yalnızlıktı esen konak önünde. Yalnızlıktı oturmuş meyhanede bekleyen beni. Gülmek istemiyorsam, konuşmak istemiyorsam, sevişmek istemiyorsam yalnızlık sebebi. Kımıldasam, değiştirsem yerimi, gitsem elimin tersiyle gider gene gelirdi.
Bir gün girerseniz odama, cansız uzanmış bulursanız beni, bakın başucuma, bakın dört duvara, yalnızlık orada. Sizinle nefes nefese, sizinle burun buruna, uzanmış yanı başımda yatağa, geçmiş masama, saymayın güldüklerimi, saymayın sevdiklerimi, bilin doymadım ben ne aşka ne dostluğa, vurun yalnızlığa.